Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Hani İsmail Usta hep diyor ya, ayağınızı debriyajda basılı tutmayın, basılı tutmayın diye. Aklın yolu birdir. Ben de aynı şeyi söylüyorum ve sizlerle hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey paylaşacağım. Çok enteresan, ben bile şaşırdım. Yok böyle bir şey. Bu da kesinlikle ayağınızı debriyajda tutmanızla alakalı. Şu görmüş olduğunuz saç normalde tam paralel olması lazım şu şekilde. Yani şu şekilde paralel olması gerekiyor. Şöyle. Yani tam paralel olması gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi şuradan çatalı patlatmış. Bunun da sebebi tam olarak ayağımızı debriyajda sürekli basılı tutmaktan bir, ikincisi de baskı balatanın yanıp artık sertleşmiş olmasından. Şu bilyayı görüyorsunuz mu? Şurası ovalleşmiş artık. Aşınmış, aşınmış, aşınmış. Biraz da volanta hafif vurma varsa yine titreşimle beraber çatalı bu hale getiriyor maalesef arkadaşlar. Getirmiş. Açık, açıkçası ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Daha önce bu olayı daha önce hiç görmedim. Başka araçta da görmedim. Volkswagen'de de görmedim. Balatamız bu şekilde. Artı arkadaşlar bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ayağımızı debriyajda tutarak bir tane çok önemli parçaya daha zarar veriyoruz. O parça da gezi ayı dediğimiz motordaki gezi ayını çok çabuk aşındırır. Yani İsmail Usta haklı söylüyor, ayağınızı debriyajda basılı tutmayın diye. Baskı yanık. Neden yanıyor? Ayağımız debriyajda basılıyken, yani hani hareket halinde giderken alışkanlıktan dolayı debriyajı bırakmıyoruz ya, hafif ayağımız üstünde kalıyor. O esnalarda kaçırmadan dolayı bu şekilde yakabiliyor arkadaşlar. Ben de aynı şekilde kendi takipçilerimle de bu durumu paylaşmak istedim. Yani şöyle bir şey ben ilk defa görüyorum. Dediğim gibi gez ayına da zarar veriyor. Gez ayı ne diye bilmeyenler için yarım ay diyoruz. Krankın Kenar, yan yatakları bir nevi. Bu da volantımız. Ali Usta volantı da söktü. Volantta boşluğumuz var. Volant vurduğu için, ayağımız debriyajda basılı tuttuğumuz için de aşırı titreşimden dolayı bunu bu hale getirdiğini düşünüyoruz. Farklı fikirlere sahip olanlar varsa bizimle paylaşabilir. Onun için arkadaşlar ayağımızı debriyajda basılı tutmamayı alışkanlık edinmemiz gerekiyor. Yani volanta zarar veriyoruz, baskıya ve balataya zarar veriyoruz. Aynı zamanda çatal ve bilyaya da. Ayağımızı basılı tutmamayı alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Şurada şemsiyenin uçlarını da aynı şekilde aşındırıyor. Şu görmüş olduğunuz noktalar. Bunları da aşındırıyoruz.
He?
Durum bu. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Umarım bazılarına alışkanlık edinmesi için basılı tutmaya faydası olur bu videonun diyeyim. Yeni parçamız gelmiş. Çatal yok bunun içinde tabii ki. Çatal ayrıyetten Ali Usta istemiş. Volant gelmiş bütün vaziyette olduğu gibi hiç dağıtmadan, değil mi usta?
Evet.
Direkt şap diye geçiriyoruz ve toparlıyoruz.
Lap.
Çok daha rahat oluyor. Elini al bir bakalım şu parçaya.
Malzeme bu.
Bayağı çok ağır bir parça.
Malzeme bu.
Bir de arkadaşlar hani bu hareketli volantları kaynatıyorlar, sabit hale getiriyorlar ya. O da olmuyor diyoruz. Neden olmuyor? Şimdi çok ağır dedim ya, aklıma geldi. Çünkü sabit olan volantlar bunun en az üçte biri ağırlığında. Yani bu kadar ağır değil. Onun için oynar göbek volantı kaynattığımız zaman çok daha ağır oluyor. O ağırlıktan dolayı da motorumuza zarar verebiliriz. Ticari araçlarda krank bile kesebiliyor. Eğer ki oynar göbek volant kaynatıldıysa ticari araçlarda krank dahi kesebiliyor. Bilginiz olsun, bunu da paylaşmak istedim sizinle hazır ele almışken bu konuyu. Yani eğer ki aracınız oynar göbek volanta sahipse oynar göbek volant kullanmaya devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sürekli bu tarz bilgiler paylaşıyorum ve işe yarayacağını, işe yaradığını düşünüyorum. Şunlar gördükleriniz arkadaşlar balans. Şu aynı şekilde balans. Makineye bağlanarak üretildiğinde bu şekilde toplanıyor ve balans yapılıyor bunlar. Hatta ve hatta şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum arkadaşlar. E, altı silindir araçlarda, yarış, yarış araçlarında Setup yapıyorsak, forget motor yapıyorsak Rusya'da, özellikle Rusya'da bunu yapıyorduk. Ondan dolayı bahsetmek istiyorum. Türkiye'de var mı böyle bir sistem bilmiyorum. Krank'ı ve krank kasnağını ve debriyajı toplay-, toplanmış vaziyette balansa gönderip toplayıp tamamını balans ettiriyorduk. Evet. Baskı, balata, volant ve krank kasnağı ve krank. Hepsini krank'a bağlıyoruz motorun üstünde bağlıymış gibi ve balansa gönderiyorduk. Cihazı vardı onun. Roket motoru fabrikasında bir aparat vardı. Oradaki aparata gönderiyor idik ve toplu vaziyette balans ayarı yapılıyor ve çok daha sağlıklı oluyor idi. Umarım bu da faydalı bir bilgi olmuştur. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.